Merhaba arkadaşlar. Evet, temettü yatırımı için insanların en fazla odaklandığı noktalardan birisi, hatta birçok yatırım için odaklandığı noktalardan bir tanesi maliyet kısmı. Maliyetlerimizin ne olduğu, maliyetlerimizin çok yukarıda mı kaldığı, aşağıda mı kaldığı gibi birçok soru işareti var. Ama biz bunu gelin başka bir pencereden bakalım, maliyetimizi sıfırlamak adına bir motivasyon oluşturalım. Eğer ki temettü yatırımı yapıyorsanız bunu aldığınız temettülerle maliyetleri sıfırlamak gibi bir yol izleyebilirsiniz. Dün akşam bir canlı yayın yapmıştık hatırlarsanız. Orada Serkan kardeşim gelmişti ve bizler için güzel bir Excel tablosu oluşturmak adına hani konuşmuştuk ve bir Excel tablosu yapalım demiştik. Şöyle bir Excel tablosu düşündüm ben. Elbette buradaki şirketler yatırım tavsiyesi değildir kimseye. Herkes kendi kararını kendi vermeli. Ben kendi oğlum için 2-3 tane şirketimden örnek vereceğim ve örnek olarak da 3 tane Koç şirketinin hisselerini seçtim. Hatta ekranın tamamına vereyim ki daha şöyle anlaşılır olsun. Şimdi burada sol tarafta şirketlerimi yazdım. Hangi şirketlerim var ve pay adetlerimi yazdım. Buradaki maliyeti de yazdım ama maliyeti şu sebepten dolayı yazdım. Aldığım hissenin ne kadar dolara tekabül ettiğini otomatik olarak sistem hesaplasın diye. Tüpraş'ta 2300 lot seviyesinde buradaki maliyetime baktığımda 136.20 kuruş ve 313.260 lira TL bazında ödeme yapmışım ve bunun karşılığı da 8.592 dolar olmuş. Şimdi gelelim bunun maliyeti sıfırlamak yahut da temettü maliyetlerini sıfırlamak için bir odak, bir motivasyon oluşturmam gerekiyorsa ne yapmam lazım? Şimdi 2025 yılında Tüpraş'ın vereceği şeye bakalım, temettüye bakalım. İki kere iki taksitte vereceği bir temettü var değil mi? <clears throat> Birisi 6.30, birisi 6.60 gibi iki taksitte temettü ödeyecek. Ve temettü tutarı bu hissenin temettü tutarı 12 lira 13 lira civarında. Şimdi 2300 lotuma karşılık gelen temettü tutarı aşağıya da böyle her yıl aldığım lotu ve temettü tutarını TL bazında temettü tutarını ve lot sayısını yazmayı planlıyorum. Çünkü ne kadarını ana paramla aldım, ne kadarını gelen temettülerle aldım lot sayılarımda sonraki yıllara bilmek için. Ve toplamda 29.670 liraya eğer ki hisse fiyatı buralarda kalırsa yahut da işte biraz daha aşağı yukarı, çünkü hisse verdikten sonra bir 6-7 lirada düşeceğini düşünürsek aşağı yukarı buralarda kalırsa ben buna 230 lot daha hisse alacağım. Peki bu 29.670 lira bana şirket tarafından ödendi ise ne için ödeniyor? 2024 yılının karının paylaşımı. Yani ben de o şirketin ortaklarından olduğuma göre bana da bir paydaş olarak bana da bir ödeme yapıyor değil mi? O ödemenin peki dolar karşılığı, işte onu da 29.670 liranın karşılığı 815 dolar. Yani ben bu şirketi aldığımda, Tüpraş'ı aldığımda toplamda 8.500 dolar ödemişim. Ve 2025 yılında ben bunun 815 dolarını geri alıyorum. Şimdi bunu yıllara vurduğumuzda, baktığımızda hani bir oransal bakacak olursak işte her yıl 800 dolar civarında para alacağınızı düşünseniz bu 10 yıla tekabül eder ki sizin Tüpraş'taki maliyetinizi sıfırlamak için, değil mi? Aslında 10 yıl gibi gözükse de değil arkadaşlar. Niye değil? Onu da söyleyeyim. Çünkü bileşik getiri dediğimiz bir olay var. Bileşik getiri ne peki? Şimdi 2300 lotun hiç bir daha Tüpraş almayacağımı düşünsek, ben buna 230 lot daha eklediğimde 2530 lota çıkacak gelecek sene için. Gelecek senenin temettüleri artık ne olur bilmiyorum. 10 lira olur, 20 lira olur, 15 lira olur, her ne olursa bu defa 2300 lot yerine 2520 lotla çarpacağım. Eğer ki dolar da çok yükselmezse, dolar anlamında da hani fiyat anlamında da çok yükselmezse yine 230 lot mu olur, 240 lot mu olur, 260 lot mu olur? Bir taraftan da işte Tüpraş'ın düşebileceğini de göz önünde bulundurursak, hani çok iyi gitmeyen yıllar olabilir. Bu yılda o yıllardan bir tanesi olsa mesela yatayda kalmış olsa, bu defa gelecek senenin karından alacağım lotları daha fazla olacak ve dolar bazında da daha fazla bir kısım elde etmiş olacağım. Yani ne demek oluyor? İşte benim maliyet olarak düşündüğüm, maliyet olarak oluşturduğum, yani bu hissenin payları için ödediğim 8.592 dolardan gelecek yıl belki 1.000 dolar olarak geri alacağım. Ve bu bileşik getiriyle üst üste koyduğumuzda belki de hani 5. yılın sonunda, 6. yılın sonunda veya 7. yılın sonunda Tüpraş için ilk ödediğim paranın tamamını geri almış olacağım. Bu durumda ne olur? Benim maliyetimin tamamı sıfır olmuş olur. Hala şirkette o hisselerde olmasına rağmen gelen yatırımları da ben oraya yönlendirmeme rağmen evet 8 bin dolarını ben ödedim ama geriye kalanını şirketten gelen karlarla aldım ve sonuç olarak 5. 6. 7. senenin sonunda artık sıfır maliyetim var diyebileceğim bir yatırımım olacak. Peki orada isterseniz ilk yatırdığınız miktarı da satabilirsiniz. 7. senenin sonunda ana para olarak da o ilk yatırdığınız 8 bin doları da çekebilirsiniz. Geriye kalan 8 bin dolarlık Tüpraş payları belki de işte değerlenmeyle çok daha yukarıda bir Tüpraş payları görebilirsiniz. 20-25 bin dolar, 30 bin dolar olmuş bir Tüpraş payları da görebilirsiniz. Bu durumda ne olacak? Almış olduğunuz o paylarla artık her sene, bundan sonraki, ondan sonraki her sene gelen temettüler sizin için hani geçiminizi sağlamak olur, gezmek olur, faturalarınızı ödemek olur, ne için kullanacaksanız kullanın. Böyle bir sıfırlama yöntemine gitmiş olursunuz. Ha bu neye yarar, niye böyle bir şey yapıyorsun derseniz bu yatırımcı için bir motivasyondur. Her yıl aldığı temettülerle işte burada temettüye odaklanmak, hissenin fiyatından ziyade hissenin geliş gidiş. Ha peki hissenin fiyatından odaklanmayalım da en tepede bu hisselere biz sahip olalım demiyoruz zaten. Nedir? Temettü yatırımcısı da daha çok genelde düzenli alımlar yaparak yatırım yapan insanlardır. Ama blok alım yapacaklarsa da gerçekten piyasaların kan ağladığında, yani piyasaların kan ağladığı <laughs> derken piyasaların allak bullak olup da böyle çok geri çekildiği dönemlerde hareketli ortalamaların haftalıkta belki hareketli ortalamaların 100 günlüğe 200 günlüğe geldiği dönemlerde ideal alım fırsatları oluşmuş demektir. Orada da blok alımlarla paylarına odaklanmak, ne kadar payınızı artırırsanız o kadar da ileriki yıllarda size fayda sağlayacaktır. Evet, bu tabloyu da YouTube'da yine gönderi kısmında, topluluk gönderi kısmında paylaşacağım. Oradan da yine faydalanmak isteyen arkadaşlar olursa kendi tabloları, yani kendinizin bilgisayarına, telefonunuza indirebilirsiniz. Bu şekilde bir tablo oluşturduğunuzda sizler için de büyük motivasyon kaynağı olur diye düşünüyorum. Evet dostlar, anlatacağım bu kadar maliyet sıfırlamayla ilgili. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.